Selam hanımlar. Uzun bir aradan sonra yine ben geldim. Karşınızdayım. Evet, bugün sizlere çok merak ettiğiniz, çok sorduğunuz gonca gül yapımını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Kendi yaptığım gibi anlatacağım sizlere. İster sarısını koyarsınız, ister koymazsınız. O size kalmış. Burada ben yaptığım, çalıştığım havluya uygun olsun diye bu sarıyı ilave ettim. Siz nasıl isterseniz öyle çalışabilirsiniz. Hatta bakın şurada bu renklerde de çalıştım. Çok güzel şıkır şıkır bir havlu modeli oluyor. Bunu biraz daha küçülterek yazma goncaları da yapabilirsiniz. Hatta oyalı iple de kullanabilirsiniz. Suni iple daha doğrusu. Ben polyesterle çalıştım bunları. Havluya polyesterle çalışıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bize lazım olan şeyler iki tane tığ. Tabii bunun yerine bir tane de şiş olabilir. Bundan biraz daha ince olabilir. Yazma boyutu için daha küçük bir aparata ihtiyaç var. Ya da tığın üzerine arkadaşlar. Tığın üzerine doldurabilirsiniz. Ben bu şekilde daha kolay olduğu için böyle yapıyorum. Şimdi ipimizi aldık şöyle. Şöyle biraz uzunca bir ip bırakalım oradan tutabilmek için. Şimdi şurada şöyle bir halka yapalım. Siz nasıl başlıyorsunuz bilmiyorum tığ işini. Ben bu şekilde başlıyorum. Bir tane düğüm attık. Şuradan aldık. Kilitledik. İpi biraz çekip tığımızı alıyoruz bu şekilde. Tığ ya da şiş fark etmez. Ondan sonra şurada iki ipi üste alıyorum. Şu aradan şu şekilde bir düğüm daha yapıp tığımızı alıyoruz. Tekrar bu şekil alıyoruz. Tekrar göstereyim. İpim gelmiyor. Evet. İpimizi bol bırakmayalım. Uzun zamandır tığ işi yapmamışım arkadaşlar. Alışmakta zorluk çekiyoruz.
Gördüğünüz gibi basit. Şu tığı sabit tutabilirseniz bunu şöyle elinizde daha kolay olur. İsterseniz dediğim gibi bu ilmekleri şöyle tığınıza da doldurabilirsiniz. Ama ben onları aynı boyutta yapamadığım için o şekilde böyle daha kolayıma geliyor. Bu şekilde bunu arkadaşlar ben 25 tane dolduruyorum ve bu sayı havlu modeline yaptığım gibi havluya yaptığım için o büyüklükte olsun istiyorum. Ama yazma çalışacaksanız tabii ki daha küçük, hatta daha büyük, hatta suni iple daha küçük düşeceği için 30'a kadar da çıkabilirsiniz. O sizin isteğinize kalmış. Ben 25 tane havlu için dolduruyorum arkadaşlar. Şu şekilde boyut böyle. Tatlış bir şey olmuş. Evet, ben bunu tamamlayayım. Evet, 25 tane ben buraya yaptım. Şimdi tekrar buradan zincir çekeceğiz. Ben 6 tane çekiyorum. Sizin işinize göre değişir, fark etmez. Ondan sonra dönüyoruz arkadaşlar. Bunu böyle bozmadan çıkartıp şöyle elimle sıkıştırıyorum. Şu aradan geçmesin ilmekler diye şöyle elimle tutmaya çalışıyorum. Şimdi bunların her birine 1 2 zincir çekerek 1 2 her birinin üzerinden geçeceğiz arkadaşlar şu şekilde. 1 2 tığ ipsiz sık iğne olarak, yani danteli bilirsiniz hanımlar, kolaylıkla yapacağınıza inanıyorum. 2 ve böyle bunları geçeceğiz. Kamera karşısında inanın ki olmuyor hiçbir şey. 1 2. Evet, ben bunu da tamamlayayım. Şimdi hanımlar tamamladım. Şimdi sarıyı nasıl oraya monteleyeceğiz onu göstereyim ben size. Şöyle iki ipi de parmağıma aldım. İkisini de tığdan geçiriyorum. Düğüm yapmak istemediğim için düğümsüz halletmeye çalışacağız. Ondan sonra sadece sarıyı alıyorum.
5 tane zincir çekerek dönüyorum. Şu ilk yaptığımız ikili aralar vardı. Onlara tığ üstü almadan batıyoruz. 3-4 tane zincir çekip yine aynı yere 4 zincir, yine aynı yere ipsiz yandaki iki zincirin boşluğuna şöyle zincire batmıyoruz arkadaşlar, araya 4 zincir aynı yere, yani aralara üçer kere dörder zincirle batmış oluyoruz. Şimdi sarıyla işim bitti. Yani iki kutucuk sarı doldurmuş oldum. Şimdi arkada bıraktığım pembe ipi alıyorum. Şuradaydı. Şimdi burası biraz sarı ipi kısaltarak yine yandaki kutucuğa ipsiz, bu sefer sarı ipi değil pembe ipi alarak işime devam ediyorum. Şimdi pembe ile devam edeceğiz. Burada 5 zincir çekiyorum. Küçük olmasın. 2, 3, 4. Yine aynı yere. <clears throat> Bakın. Şimdi <clears throat> pembeyle birlikte devam ediyoruz sonuna kadar. Aynı bu şekilde devam edeceğiz. İpsiz karşıya geçiyoruz. 4 zincir çekiyoruz. Aynı boşluğa 4 zincir çekiyoruz. Aynı boşluğa yine 4 zincir, yine aynı 3 tane yaptık mı yan taraftaki kutucuğun oraya ipsiz batıp yine 4 zincirle devam edeceğiz arkadaşlar. Bunlar sonuna kadar bu şekilde devam edecek. Evet, şimdi bitmiş halini görüyorsunuz. Bu şekilde bu bitti ve ipi buradan kopardım. Sarı ipleri kestim. Şunu şöyle elimle şöyle yukarı doğru çekerek kirpikleri düzeltiyorum. Dediğim gibi siz suni ipekle çalışırsanız daha da güzel olacaktır. <clears throat> Şimdi şuradaki sarı ipleri yakmam lazım.
Evet, buradakini yapmasak da olur. Sıkıntı değil. Onu zaten gülün içine hapsederiz. Şimdi iğneme ip aldım. Aynı renkten, pembeden. Şu en kenardan, sarının olduğu yerden. Şuradan en dipten ipimizi sabitleyelim. Aman Allah'ım, karıştı yine buralar. Şöyle sabitledik. Şuradan bakın şöyle. Şimdi bu ipi de kesmiyorum ben. O da arada kaybolacak. Şöyle şurayı böyle bir katlayalım. Şuradan hemen iğnemizi alta bakın döndürdük. Şimdi bir daha katlayalım. Yani ne kadar sıkı olursa, düzgün olursa o kadar güzel olur goncanız. Şöyle yuvarlaya yuvarlaya sabitleyeceğiz onları arkadaşlar. Şurada iğneyle, iplikle şöyle yuvarlıyoruz. Şöyle döndürüyoruz. Bazı arkadaşlar döndürüyoruz diye konuşuyor. Döndüre döndüre. Şöyle. Bakın goncamız oluşmaya başladı ve her seferinde biraz daha döndürelim. Ondan sonra biraz daha aşağı doğru şu şeyi alacağız ki gonca gibi olabilsin. Bakın sarı ortada kaldı. Şöyle. Aynen bu şekilde arkadaşlar siz bunu yaparsınız. Şuralardan karşı taraftan tutturuyoruz ki açılmaz. Döndere döndere bir haller olduk. Evet. Bitmiyor da. Ama güzel oluyor. Neyse ben bunu da bitireyim hanımlar. Ya da az kaldı. Sabredin. Evet. Şöyle şöyle. Bakın toparlandı. Ben biraz elim gevşek, zincirler falan biraz gevşek oluyor. Çünkü uzun zamandır tığ işi yapmadığım için. O daha da şey oluyor aslında, daha güzel duruyor gibi.
Evet, sonuna geliyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu da şöyle çevirelim. Sondan bir alalım. Ondan sonra şu en uç ya, buradan şöyle 1 2 ipimi çeviriyorum. Sonra şöyle diktik, sabitledik. Ondan sonra bu ipi çekebilirsiniz. Evet, bu şekilde. Bu ipi buradan kesip yakıyoruz. Bu ip bize lazım. Buradaki lazım. Bunu kestik. Makas da kesmiyor. İyi mi? Yaktık. Şunu da halledelim. Çakmak da yapmıyor. Neyse, şimdi tamam. Goncamız hazır. Şöyle bir şey oldu. Şimdi yaprağını da anlatayım size hanımlar. Şimdi burada altılı boru yapıyoruz iğneyle. Altılı boru. Birkaç sıra çıktım, onu ne kadar çıktım. Yani düşünün ki şu çiçeğin arka boyutu şurayı kaplayacak kadar. Siz çıkın. Sayılar değişebilir. Sizin eliniz benim elim farklı. Benim işim farklı. Ben kaç sıra çıktım? 5-6 sıra çıkmışımdır. 7 de olabilir. Yaprağımı bir gözlemede 3 ile başlayıp 5'e kadar artırdım. Sıfırladım. Sonra bir gözleme atlayıp ikinci gözlemeye tekrar batıp burada yine yaprak yapıyoruz. Yani 3 ile başlayıp 3 zürafa ile başlayıp 5'e kadar artırıp sonra kesip eksilterek bitiriyoruz arkadaşlar. Eksiltip keserek bitiriyoruz. Şöyle bir yaprağımız oluyor. 3 tane. Şimdi monteyi de gösterelim. Evet, az önce bu ip bize lazım olacak dediğim ipi iğneye alıyoruz arkadaşlar. Kökündekini ya da diğeri de olabilir ama sonuçta buradakini kullanmak daha mantıklı. Şimdi buradan yaprağın altından çıkıyoruz. Güzel bir şekilde bunu yavaş ve yanlardan yapraklardan çekerek yerine oturtuyoruz. Evet. Şimdi burada yeşilin ipiyle pembeyi bir düğüm yapalım.
Şimdi bu pembe ipi iğnemizden şöyle şu aralardan bir yerden girip şöyle yukarıdan alıp çıkalım. Evet, onu oradan kesip yakacağız arkadaşlar. Ondan sonra bu yeşili takıyorum iğneye tekrar. Bunu da buradan içeriye gelip şu yaprakları şuradan şöyle bu yeşille birlikte birkaç yerinden tutturuyorum. Daha sağlıklı, sağlam olsun diye. Ve goncamız hazır. Hepinize kolay gelsin hanımlar.